Ama dur kahvaltıda.
İyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, an itibariyle Silivri Fenerköy'de kıymetli kardeşim Erdoğan Dumlu ve gelinim Ayşe Ata Dumlu'nun misafiriz.
Ahmet ne kadar zayıflamış. Hmm, çok zayıflamış. Çok zayıflamış. Sevgilisi istemiyor kilo almasını.
Evet.
Abi bırak İnci'yi de konuş ya.
Şeref konuğumuz, şeref konuğumuz kim?
Niye, niye?
Saniye Dumlu.
Ana kraliçe. Evet, hepimizin annesi.
Hmm.
Kaç tane torun var anne?
Sayamıyorum. Ne?
<laughs> Evet, ben kitap yazdım yetim oğlu diye ama aslında annem de yetimler yetimi.
Şeye sorun onu. Ferhatcan'a sorun.
İleride param olursa bir kitap da annem için yazacağım. Dokuz tane çocuğu ve üç tane de yetim çocuğu büyüten annemiz.
Vereceğiz vereceğiz para, acele etme.
Evet.
Duysunlar. Para istiyorsun sana.
Köy kahvaltısı.
Orospuluk yapmayı verin.
Ben kurtuldum valla, bilmiyorum, siz düşünün.
Kardeşim Erdoğan Bey sağ olsun.
Hayır vermiş.
Evet, Ayşe Ata Dumlu. İnci gelinim.
Merhaba.
İnci kasap kasap o. Dumlu olamaz.
Ben küçük küçük Dumlu.
Kardeşim Filiz. Annemiz. Erdal kardeşim. Ve Ahmet Balcı eniştemiz. Filiz.
Ankara.